Değerli Hazırım. Şimdi fiber optikle alakalı Türk Telekom ciddi bir yatırım yaptı. Takriben 15 bin aboneye ulaşacak şekilde bir planlamaları. Aslında biz kendilerine şunu diyebilirdik. Yani yap, arkasından onar. Tabii bütçe meselesi. Dediler ki biz başkanım müsaade ederseniz yapalım, siz de bize yardımcı olur musunuz? Biz tamirat konusunda kendilerine yardımcı olmaya çalışıyoruz ve oluyoruz da. Ama şöyle bir şey var. Fiber optik açılan kanal çok dar olduğu için orada normal asfalt kullanamıyoruz. Orada binder denilen yani aşınma asfalt kullanmamız gerekiyor. Aşınma asfaltla çok seri alamıyoruz. Mesela Büyükşehir'e soruyoruz. Buradaki bütün plantlere soruyoruz. Aşınma asfaltları ürettikleri zaman hemen aracımızı gönderip aldırıyoruz. Tabii o çok ağır gidiyor. Bilmiyor musun? En son yine başlamıştık bildiğim kadarıyla. Devam ediyoruz ona. Olduğu müddetçe yani büyük bir kısmını hallettik. Zaten şu an Türk Telekom o fiber optik şeylerini bitirdi. Biz de tamiratını bitireceğiz. Bu ara diğer yamalarla alakalı konuşuyoruz. Hendek Belediyesi'nin yama ekibi belki de rahmetli bizim karayollarındaki arkadaşım şunu Cemal abi bizim yamaları çok beğenirdi.
Cemal abi.
Çünkü karayolları standartında yapıyor. Oradan bir el alınmış yapar diyelim. Ama bu ara biliyorsunuz sular kesilince, sular verildikten sonra vantuzlar da yok şeyi, su kesiciler. Bu sefer bütün hatları patlattılar. Günde ortalama 20-25 patlak şey yapıyordu. Şey kısımlarını biz şu anda pek başlamadık çünkü dedik artık yapmayın dedik. Yani kaldırımlardaki o kilitli parkeyle alakalı. Onlar çok fazla yama olunca kendileri bir ekip getirdiler. Belki o ekibin yapmış olduğu yamalarda problem olmuş olabilir. Yoksa biz şu anki yamalarımız gayet iyi. Hatta şu an işte Çamlıca'da Büyükşehir'le ortak yaptığımız ihale değil ama biz direkt alım yaptık mesela. Şu an yama ekibin şeyde Soğuk suda bildiğin kadar, işte Soğuk su, Kocaahmetler'den sonra işte bizim işte Kahraman'a, oradaki yerler şey yapıp merkeze gelecek inşallah. Yani onun yanında şey devam ediyor halen de. Yama ekiplerimiz devam ediyor. Çöplük yolu bir ara temizlettirdik ama maalesef oradaki yaşanan roman arkadaşları hep takip etmek lazım. Murat Bey nerede? Murat, bundan sonra her hafta orayı takip edelim. Yani arkanızı dönüyorsunuz, orada bir tek o değil. Biz en çok şeyden de şikayetçiyiz orada. Vatandaş orada yakıyor getirdiği ürünleri. Ondan da çok büyük problem var. Ama şöyle bir şey var. Biz orayı SASKİ'ye tahsis etmişiz. Vermişiz, dedik ki onlara, ya burayı bir kontrol altına alın, avlunuzu yapın.
Eğer yapmayacaksanız bize teslim edin, biz yine şey yapalım. Yani burayı avlusunu falan yapalım. Belediyemiz orada her türlü kullanır orayı. Yapacağız dediler, kamera koyacağız dediler. Ama maalesef işte bakın mecliste ne zaman verdik Saskia terminali, sadece bir tabela koydular, işte bir şeyler yaptılar, o kadar. Yani biraz yani çok ağırdan gidiyorlar.
Bir hafta içinde bitireceklerini söylüyor.
Orada da çok ağırdan gidiyorlar. Çünkü bütün malzemelerini oraya götürüyorlar. Oradan alıyorlar malzemelerini. Biz elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz ama evet ben de orada geçerken görüyorum. Biz bir defa komple temizlettirmiştik orayı ama bunlar tabii devamlı geldiği için biz yine orayı Murat takip edelim, şey yapılmasın. İnşaat harçlarıyla alakalı tabii ben meclis üyelerimize teşekkür ediyorum. Yani nihayetinde komisyon ona karar verdi. Belli bir oranda da zaten arttırılmış oldu. Ama nihayetinde Hendek Belediyesi de bir hizmet yapacak. Yani bu hizmet bedelinin en büyük geliri inşaat harçlarından. Bakın biz geçen dönem 2018'de 3500 konut ruhsatı kesmiştik. Yani Serdivan ve Adapazarı'ndan daha fazlaydı kestiğimiz konut şeyleri, ruhsatları. Şu an bu yıl 500 rakamları daha yakalayamadık. Yani çok düşük. Bunun yanında böyle tek tük olan evlerimiz de var. Yani inşaat piyasası şu an çok ağır gidiyor. Tabii bu otomatikman Hendek Belediyesi gelirlerini de etkiliyor. Yani evet otopark yapacağız diyoruz ama işte bakıyorsunuz, cebinize bakıyorsunuz, ne yaparsınız, ne kadar kredi kullanırsınız, belediyeyi ne kadar borçlandırabiliriz? Yani bununla alakalı ciddi bir karar aşamasındayız. İnşallah güzel işleri hep beraber yapacağız diyorum. Bunun yanında biz mesela Ahmet Bey söyledi. Bugün onaylandı. Bugün protokolü imzalandı. Ben buradan Hendek halkına da bu müjdeyi vermek istiyorum. Şu an yapılan sentetik sahanın önünde Gençlik Merkezi projesi onaylandı. Yok projesi değil, protokol imzalandı. Artık ihale şeyine girdi. İnşallah ilçemize de hayırlı olur. Bunun içerisinde cep spor salonları var. İşte karate, tekvando, boks neyse artık orada. Artı ortasında büyük voleybol, basketbol, handbol standart bir şey var. Saha olacak. Artık çocuklarımız bundan sonra spor salonuna aşağı inmeyecekler. Aynı zamanda diğer taraflarda olan çocuklarımız direkt orada imtihanlarını yapacaklar. İşte soyunma odaları, Aynı zamanda yanında bir kafesi olacak ve kütüphanesi düşünüyor. Güzel bir gençlik merkezi. Ama yüzme havuzu yok, onu belirtelim burada. İnşallah ilçemize de hayırlı olsun diyorum ve
Başkanım çok ufak bir şey. Bu Gaffar Okkan, Ali Gaffar Okkan fırının önünde bir cep var. Orada çok ciddi bir rahatsızlık var. Yani ne o isme ne o fırın biliyorsunuz. Derneğin de bir değeri.
Muhammed nerede Muhammed?
Yani orası biterse çok iyi olur çünkü artık sıkıntı.
Oranın ağacına parasıyla başkanım hallettik.
Başkanım biraz da büyük, onu küçültmek lazım.
Faaliyeti. Hatta şöyle bir şey düşündüm. Ben buradan bunu sözünü daha önce konuşmuştuk arkadaşlarımızla. Orada Gaffar Okkan şeyiyle aynı Hasan oradaki bir kendisine hatıra olarak bir yani şey de yapmak istiyoruz.
Evet. Hoş olur.
Yani en azından kendi fırının önüdür diye. Orayı yani komple kaldırmamız lazım. Çünkü Harmantepe durağına olan kısmı da yenilenmiştik. Orayı yenileyip o alanı biraz daha geri çekeceğiz. Çünkü orada dönüş yapmamıştık. Dönüş düşünmedi. Şimdi geri döneceğiz.
Çok mükemmel olur başkanım.
Yani oranın şeyi başladı. İnşallah en kısa zamanda orayı, yani biz bilmiyorum da Eylül ayın bitiyor, Ekim'e girdik. Ekim ayı sonunda bitirelim bunu. Çünkü ağacını falan ayarladık. Tutmaz diyor. Korkuyoruz. Çalı yapacağız. Ortadan bir geçiş düşünüyoruz oradan karşıya. İnşallah çok oraya yakışan bir şey olacak inşallah.
Başkanım, geçen mecliste söz almıştık. Hannes Kafe ile alakalı herhalde belediyenin hukuk birimi bir çalışma yaptı.
Evet.
Onu bizimle paylaşırlarsa.
Hasan Bey, evet, onu bir paylaşalım.
Kerem.
Sayın Başkanım, değerli Hazirun, biz konuyla alakalı gerekçe raporu hazırladık. Meclis üyelerimizin bilgilerini sunmak için şimdi birazdan dağıtılacak. Orada hukuki durumun açıklaması ayrıntılı olarak izah edildi. Yine meclis üyelerimizin akıllarına takılan herhangi bir şey olursa daha da ayrıntılı olarak izah edebiliriz. Konuyu çok kısa olarak özetlemek istiyorum. Geçen sene Eylül ayında buranın ihalesi yapıldı, ihaleye başvuran olmadı. O günden itibaren de burada bir kayıp var. Aslına bakılırsa burada bir kamu zararı oluşuyor. Belediye başkanının da burayla alakalı sorumluluğu var. Belediye başkanı belediyeye ait kamu mallarını efektif olarak değerlendirmek, korumak, kollamak zorunda. Raporumuzda belirtmiş olduğumuz maddeler kapsamında burası belediye şirketine tadilat amacıyla ve süreli olarak devrediliyor. Durum bundan ibaret. Herhangi bir yasal mevzuata aykırı bir durum bulunmamakta. Dediğim gibi ayrıntılı olarak bilgi almak isteyen olursa meslektaşımla zaten biraz önce görüştük. Hukuk servisinde yine ayrıntılı olarak anlatırız.
Belediye kendini çalıştırmayıp ikinci şahsa devredilecekse ne olacak başkanım?
Asıl soru bu.
Duyamadım.
Tamam, siz o şeyi dağıtacak mısınız?
O yer başkanım.
Tamam. O bir şey gösterdi mi dağıtacak mı şey mi?
Yok başkanım, bunu okumasını istedim.
Evet.
Sonunda da olur.
Sonunda olsun. Evet, meclis gündeme geçelim. Evet, gündemin birinci maddesi.